Az sonra Türkiye'nin yıldızları.
Teknoloji alanındaki sorular yanıtlandı.
Küçük dev otomobil Renault Modus. İçindeki çocuğu serbest bırakanlara.
AEG, dünya devi Electrolux ailesinde.
Oh, yine bedava Sticks. Yuppi!
Panda'nın geleneksel Sticks kampanyası bu yazda devam ediyor. Panda dolaplarında milyonlarca bedava Sticks sizi bekliyor. Çubukta panda yazısı bulana ikinci Sticks anında bedava.
Oh, Sticks. Var mı senin gibisi?
Edirne'de Zeynep öğretmen, Ankara'da Hakan Üsteğmen, Giresun'da belediye memuru Hasan, Erzurum'da Mübaşir Engin, İzmir'de Türkiye'nin dört bir yanındaki binlerce resmi kurum, milyonlarca çalışanı ve dörder yakınıyla birlikte Türkiye'nin en büyük ailesi ayda sadece 8,90 YTL abonelik ücreti ödeyerek birbirleriyle tam 300 dakika bedava konuşuyor. Telsim'den kurumsal aile, resmi kurumlar. Ayrıntılı bilgi için Telsim Cep Shop'lara bekliyoruz.
Bu yeni bir rekabet anlayışı. Sınıfının en iyi özelliklerine sahip aile otomobili. Onu istiyorum.
Baba, yine okulu geçtin.
Bu taksitler kaçmaz. Beko çamaşır makinesi 36, bulaşık makinesi 29, fırın 33 YTL'den başlayan taksitlerle. Üstelik kredi kartınız olsun olmasın her seçenekte artı 4 taksit fırsatıyla. Beko, dünya markası.
Havasını değiştirir bir perde.
Linens mağazalarında büyük perde değişimi. Kullanmadığınız perdenizi getirin. %18 indirimle tüm perdelerinizi yenileyelim. Sizi A'dan Z'ye perde hizmetiyle tanıştıralım. Üstelik maksimum karta özel artı 2 taksit avantajıyla. Kaçırmayın.
Anne sütü mucizedir. Bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Günler geçer, anne sütünden sonra doktorların %88'inin benzer prebiyotik içeriği nedeniyle tavsiye ettiği Aptamil 3, bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalıklara karşı direncini artırır, mucizeyi devam ettirir.
Tefal termospot'u yarattı. Termospot deseni koyu kırmızı olduğunda ısı ideal sıcaklığa ulaşır ve mükemmel yemekler hazırlanır. Tefal, ne varsa sende var.
Hulya, nereden çıktı şimdi bu mobilya işi ha? Kardeşim şuradan iki kişi alır mısın? Biz istikbalde ineceğiz. Hem mobilya mevsimi değil Hulya. Yaz gelsin ben hallederim.
Boşuna uğraşma Kadir. Bu sefer bu fırsatı kaçırmaya niyetim yok.
Fırsat mı? Ne fırsatı ya?
Değiştirme fırsatı Kadir.
İstikbalde değiştirme günleri başladı. Şimdi eski mobilyanızı veriyor, yeni istikballerinize cazip indirim oranlarıyla sahip oluyorsunuz. Elbette peşin fiyatına 7 taksit ve maksimum kartınıza peşin fiyatına 12 taksitle. Bu koşullarla değişim şart. İstikbal, rahatlığın adresi.
Bonus kartınızda ayda sadece 4 YTL'den başlayan taksitlerle Netcell'den cep telefonu sahibi olun. Cebiniz de gülsün, yüzünüz de. Netcell.
Kapi şimdi çevir aç kapaklı yeni prizma pakette. Tutması kolay, açması kolay, dökmesi kolay. Tam isabet.
Güneşin meyveleriyle tazelen.
Yaşam boyu kaç kez açıp kaparız? Biz sayamadık. Natürel, kapı ve pencere sistemleri. Doğal refleks. Natürel.
Şu anda var ya tüm hücrelerim mangal sucuk mangal sucuk diye bağırıyor. İlla ki. İştahtan ellerim titriyor. Göz bebeklerim büyüyor. Yok böyle muhabbet kardeşim. İster şişe tak, ister yar pişir. İlla ki. Keyif senin.
Sucuğun pirinden Pınar Mangal Keyfi. Pınar'dan 30. yılında binlerce Tefal hediye çeki Pınar Mangal Keyfi paketlerinde de sizleri bekliyor.
Bir Alman efsanesi ve dünyanın bir numaralı tercihinin güç birliği AEG Electrolux.